Ne yapıyorsun lan? O neymiş ya? Urgot alır onu bu arada. Ready var. Aldı ki da şey. Bir tane daha vur. Yani Word. Kime de alacağız? Draven'a bak maşallah ne güzel vuruyor. Allah'ım özene bezene yaratmış Draven'ı. Üst yengeç niye hala yaşıyor? Master dakika 5.30. W kaçtı gördünüz. Aha. Oğlum Master'a da yazık anladınız. Bunun flash'ı mleşi hiçbir şey yok değil mi? Şöyle bir slow çakalım. Oğlum yazık lan adama. Yazık kafana. Geliyorum Urgot. Urgot çok iyi oynuyor bu arada ya. Böyle bir takip yok. Dayan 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 geliyorum dayan. Az daha dayan. Şimdi kesmeye zorlasam mı? Yok, Akali'ye yemleyeceğim. Okey. Gayet iyi bu arada. Akali temiz oynadı. Bot yargı dağıtıyor. Urgot yargı dağ. Oğlum ne rüya takımına denk geldik anasını satayım. Tamam öldü bu. O ne oğlum, çok sıkıcı oyun ya. Yok mu Garen'e bir dive'lamamız? Tamamen can sıkıntısı. Master gerçekten Urgot'u kovalamaya devam mı ediyorsun? Yazık kafana. O ne oğlum? Gölge sıkıntılı bir şampiyon arkadaşlar. Neden sıkıntılı bir şampiyon biliyor musunuz? Erken oyunda bir bok yapamıyorsunuz. Orta oyunda bir tane zırh deşme itemi bitirdikten sonra karasat kastıktan sonra vurmaya başlıyorsunuz ama late'de hiçbir şey yapamıyorsunuz. Genelde tek yiyorsunuz o yüzden. Master ne haber? Aa güzel dodge. Yani flash'e gerek var mıydı? Brand sen ne yapıyorsun tam olarak? Urgot kule hala bende. Tamam. <laughs> Peki abi. Ay. Keseriz ki. Master'ı da keseriz. Master at ki onu.
Ama ben Urgot kardeşimi öldürtmem. Değer bu arada. <laughs> Değerdi. Kaç LP gelecek tahminler alalım. 24 ya da 25 gelecek bu arada. 24 geldi. Dedim dedim inanmadınız, ne oldu şimdi? SX'i aldım. Allah aşkına şu iki ölüm ölmeseydi. Ama chat, benim düşündüğümü siz de düşünüyor musunuz chat? Benim düşündüğümü siz de düşünüyor musunuz chat?
Kaçış yok.
Selam mikrofonda Zegabon. Kane'i kitleyip tüm jungle'ları ezer. Abi bu abi de hiç şarkıcı tipi yok ya. Bu adam tam Amerikalı rapçi. Solist tipi var bunda. Bu adam devlet memuru anasını satayım. İşten çıkmış gelmiş. Adamın suratından memnuniyetsizlik akıyor. Gölge olursak yerler bizi arkadaşlar. Gölge olursak yerler bizi. Ananın am. Hayır bir de başta da bozmuyorlar. O kadar pik yapıyoruz, şampiyonları seçiyoruz, öyle bozuyorlar. Şarkı isteği gelmiş. Direkt link olarak mı attın reis? İnşallah kötü bir şey değildir. Oğlum bak Allah aşkına her yayın zaten 50 kere dinliyoruz bu şarkıyı. İşte gölge alırken, işte böyle pik yaparken, gaza gelelim diye yayın açarken falan. Gerçekten şarkı isteğini, o 5000 sadakat puanını Zegabon Barbosa hasat vakti için mi kullandın? Eyvallah. Bot. I will camp. Do. Neyse tamam, sıkıntı yok. Karşı takım flash'ımızın olmadığını bilmiyor. Bak Schrödinger'in kedisi arkadaşlar. Şu an bak Schrödinger'in kedisini biliyor musunuz? Bir kediyi böyle radyoaktif böyle bir kutunun içine koyuyorlar. Ama %50 şansla bu radyoaktif şeyi öldürüyormuş. Kutuyu açmadan kedi hem canlı hem cansız. Rakip takım benim flash'ımın attığımı bilmediği için şu an flash'ım hem var hem yok aslında. O flash'ımın baskısı var yani. Bunun totem atmaya gelir mi? Bak gördün mü? Flash'ımın olduğunu bildiği için kendi flash'ını harcamadı. Anladın mı? Aslında flash'ım yoktu. Flash'ını atsa kaçardı. Anladınız mı chat? Gördünüz mü? Amumu'nun bir canı var. Amumu yengeç için bir tehdit değil. Hemen yengecimizi alıyoruz. Ahri yoktan bir E gelir mi? W'ye bak. Ahri yoktan bir E. Ama oğlum. Amumu bir anda mid'e gank atar mı? Counter gank. Minyon öldü, minyon öldü, minyon. <laughs> Ölüşe bak, rezil ölüşü. Buradan geçince görüş vermiyoruz. Bak şu an bizi görmüyor rakip. Bak bu tam şu an görüyorlar bizi. Devam etsem ne olur ki? Ölür müyüm? Amumu mid'e gidiyor, dur. Ay Ejder Amumu'ya da vurdu. Lol. Amumu üzerime atlasa. Hı? Ya ama dojuna sokayım. At, Q at, duvarda da sıkıştırayım seni. Ahri'ye bir Q gelir mi yoktan? Ahri'cim kaçsak mı ya? Ah, tamam orası biraz vakit kaybı oldu. Bir B atabiliriz. Oğlum adam oraya yürüyordu. Yürüyüş yolunu attım. Siz skill'leri direkt adamın kafasına mı atıyorsunuz? Ha dön bir anda. Nami? Q.
Çok iyi. Çarpı harcamasaydım da olurdu. Silas gelecek. Ahri de geliyor. Çok güzel. Biraz şey bölüm oldu. Şimdi yardıma ihtiyacı var mı? Güzel. Ejder alabiliriz. Bu yengeç bizi öldürür mü arkadaşlar? Bu yengeç bizi öldürür. Salacağız. Şu an üzerimizde shutdown da var. 600 gold. O yüzden yengeci görmezden gelip hemen kuşlara dönüyoruz. Okey. Darkin geldi. Şimdi gölgeye bekleyeceğiz abi. Play birazcık vurabiliriz. Biraz plate vergisi alalım. 53 gold, 53 gold'tur abi. Ne yapıyorsun? Çok vuruyormuşsun sen, vazgeçtim. Kara satın aldım, o yeter bana. Tamam, şimdi 2300 gold'umuz var. Artık bey atabiliriz. 3 dakikamız kaldı. Dakika 13'te dönüşeceğiz. Çok geç bir dönüşme değil. Yani ideali bunun en geç dakika 10'dur ama çok geç bir dönüşme değil arkadaşlar. Ahri koridoru itsen beni aşırı mutlu edersin canım benim. Ay hayır ya, hayır hayır. Hayır, çarpım yok, veremem bunu. Göz çık, göz çık. Göz çık, gözde tek atarım, gözde tek atarım, gözde tek atarım. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Öldük galiba. Bir dakika. One second, one second. Kamil gel, Kamil gel, Kamil, Kamil. Hat. Tamam, sıkıntı yok. Sinirlenmiyoruz. Sinirlenmiyoruz chat. Yani benim ölümüm üzerine 2 kill çıktı. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biliyorum belli bir candan sonra göz çıkmıyor orada. Tamam, ultimiz 7 saniye. Şimdi gerçek oyun başlıyor arkadaşlar. Gerçekten şu an gerçek oyun başlıyor. Bu Luke'u bir burst damage ve hepinize yeter o. Geziyorum jungle'da nesin sen? Kaçaman aga benden geliyor. <laughs> Nasıl yani? Geziyorum jungle'da nesin sen? Tamam, devam. Nasıl öldürdüm ben orada Swain'i? Gereksiz flash değil ama oradaydı. Bir anda üzerime gelseydi kuleden o kadar it gelsem bir bok yapamazdım. Sen demeyeceğim, sana gelmeyeceğim. Ben kill köpeği değilim. Ejder daha önemli şu an benim için. Aldık. <laughs> As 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 as. <laughs> Lan ananı. Lan.
<laughs> Tamam. <clears throat> Devam. Herald'a bak Allah aşkına. Herald'a bak Allah aşkına. Tipe bak bak Allah aşkına, sen o alameti bunun için mi çaldın amu? Şeyi yapabiliriz. Görüşürüz. Ne yapıyorsun lan? Mumya. Mumya bozuntusu. At lan ultini. Al Kamile salayım bari. Durayım mı lan burada? Aha. <laughs> Oha surverler. Ha maça bak. Kaç? 23G gelecek. Of. 66 LP. 34 LP'yi seri değil. 2000'e serideyiz chat.